Durumumuz iyiyken ödeyecektin de okul taksidini. Yapman gereken ilk şey buydu ya. İlk.
Bunları konuşmanın bir anlamı yok artık Harika. O parayı veremiyoruz.
Veremiyoruz ne ya? Veremiyoruz ne demek? Ben ne olacağım peki?
Kızım, herkes koleje gitmek zorunda mı? Normal okula gidersin, olur biter.
Bravo! İnanılmaz bir çözüm bu şu an, biliyor musun?
Sen bul o zaman çözümü. Ha? Paylaş benimle.
Anneciğim, anne olan sensin. Ben değilim. Bunları sen düşüneceksin değil mi? Ne yaparsan yap ya. Borç bul. Arkadaşlarından borç para iste. Kredi çek. Ya da çal çırp artık. Ne yaparsan yap. Bak. Yalvarıyorum. Lütfen beni okuldan alma. Lütfen.
Hallettin mi işini?
Hallettim, hallettim de. Daha büyük bir şey var abi. Ben senden bir şey isteyeceğim.
Tabii oğlum. Söyle ne istersen.
Harika'nın okul taksini ödeyebilir miyiz? Biliyorum delirdiğimi düşünüyorsun. Ama Suzan Hanım çok kötü batmış abi. Varını yoğunu kaybetmiş kadıncağız. Daha doğrusu Akif almış. Bilmiyorum işte içsel mevzular herhalde. Bana da öyle söyledi Suzan Hanım. Caddeye çıkmadan köşede bir manav var ya. Onun üst sokağında oturuyorlar abi. Verdiğim parayla gittim, erzak aldım, kapılarına bıraktım. O sıra öğrendim zaten ödeyemediklerini.
Ne kadar peki bu taksit?
15.000.
E hallederiz oğlum. Sen yeter ki iste.
Lokanta parasından azalmayacak değil mi?
Harikaya yardım ediyorum diye delirdiğimi düşünmüyorsun değil mi abi?
Saçmalama Ömer. Yani sen yapman gerekeni yapıyorsun oğlum. En nihayetinde o senin kardeşin değil mi? E sen onu tabii ki koruyacaksın, tabii ki kollayacaksın.
Abilik çok zormuş be abi.
Ya. Şimdi anlıyorsun beni.
<laughs> Anlıyorum. Tabii Harika'nın abisi olmak çok sevimli bir şey olmasa da ne bileyim işte. Onları öyle görünce içim acıdı.
Sen yapman gerekeni yapıyorsun. Hiçbir şeye takma kafanı, tamam mı?
Eyvallah.
Al.
Anne!
Efendim kızım?
Bunlar ne?
Yardım edebileceğim bir şey, bir ihtiyacınız var mı?
Yok, çok sağ ol Ömer. Yani ben bir şekilde kıt kanaat hallediyorum. Bakkala sipariş vermiştim ben. O getirmiş olmalı.
Pardon da sen bunları hangi parayla aldın? Benim bilmediğim bir paran falan mı var senin?
Deftere yazdırdım harika. Deftere.
İyi. Ne yaparsan yap.
Ah benim güzel kalpli oğlum.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.